Kosova polisinin ülkenin kuzeyinde Avrupa Birliği denetimi altındaki gümrük kapılarında güvenliği kontrol altına alma girişimi üzerine başlayan gerilim tüm dikkatleri yeniden bu bölgeye çekti. Fanatik Sırpların sınırdaki gümrük kapılarını ateşe vermesiyle daha da artan gerilim, yıllar önce dünyanın gözleri önünde gerçekleşen Bosna soykırımını hatırlattı.
Pritëm me na ndihmu bota, bota po heziton, bota është nalë, veç po kqyr seri, na prishin këta, e na duhet të shkojmë Përndryshe kështu nuk shkon.
Dünyanın bizi kurtarmasını bekledik ama hala tereddüt ediyorlar. Hiç kimse Sırpların yaptıklarına karşı kılını kıpırdatmıyor. Biz de bu durumda kendi güvenliğimizi sağlamak durumundayız. Sınırdaki tehlikeli hareketliliğin ardından Sırbistan'ı suçlayan Kosova Başbakanı ülkenin kuzeyinde Bosna Savaşı'ndan bu yana ilk kez olağanüstü hal ilan etti. İki ülkeyi karşı karşıya getiren olay Kosova'nın Sırp mallarına ambargo uygulamasının ardından söz konusu gümrüklerde yaşanan kaçakçılığı önlemek için Kosova polisinin denetimi ele geçirmek istemesi üzerine çıkmıştı.
Demoliraju u ovom trenutku administrativni